D'den AB'ye dikiniyorum. 45 derece. 90'ın karşısı 2 kök 6. Dik kenarları bulmak için kök 2'ye bölersem buralar 2 kök 3 bulunur. D'den BC'ye dikiniyorum. AB'nin tamamı 4 kök 3. Burası 2 kök 3 ise buraya da 2 kök 3 kalır. Bir dikdörtgen oluştu. Karşılıklı kenarlar eşit, hatta bir kare oluştu. Çünkü burası da 2 kök 3. Dolayısıyla burası da 2 kök 3 olacaktır. 60'ın karşısı 2 kök 3, 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı bunun 2 katı 4.